Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki gitar öğreniyorum. Onun ikinci videosu için hazırım. Birazdan çıkıp gitar kursuna gideceğim. Bakalım bugün neler öğreneceğiz, neler yapacağız bilmiyorum ama ben bayağı bir hazırlıklı gidiyorum. Senden daha güzel parçasını çok güzel bir şekilde çalarak hocamın karşısına çıkacağım. Buradan sonraki gelişmeleri artık kursa gittiğim zaman görürsünüz. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Şöyle başlayayım. Sizin dediğiniz mesela şuydu.
4, 4.
Pardon, 4.
Senin gördüğün şu mu? 5, 4, 5, 4, 1.
Yok. Şöyle tutuyorum. 1 4 1 4 1 4 0 1. Şöyle yapıyorum.
Nasıl 1, 4?
Yanlış görmüyorsam şöyle 1 şöyle yani 4'e basıyor, çekiyor 1'e basıyor, sonra bir daha 4, sonra 0 1.
Ama nota öyle değil ki. Ba, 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 ba.
Ya ben de şey yapamadım. Sizin dediğinizle beraber gitmeye çalıştım.
Mi, sol diyez, mi, sol diyez, do.
Şöyle çıkıyor mesela ses. Sonra şöyle bir ses çıkıyor.
Seninki şu mu? Mi, re diyez, do, re. Ama
Öyle, öyle bir şeyler. Sizin dediğiniz 80'lik BMPF mi ne vardı ya?
değil.
Ya 60 ya 80 çalın dediniz. İnternetten işte öyle tablarına baktım işte.
Ha yavaş yavaş yap sonra hızlan. Ha.
O çıkmıştı. Dedim mesela ben 7-5-7-3'e alıştım. Öyle devam ediyorum.
Tamam.
Orada mesela şeydi. 7-5-3-5-2-3-5 diye bir şeyler gidiyordu.
Ha ya farklı farklı kaynaklar var.
Aynen, ben yine sizin dediğinizden gitmeye çalışıyorum da çünkü sizin dediğinize alışayım diye sadece orayı şey yaptıydım.
Birileri yazıyor. Ya ya aynen öyle.
Mesela
Anladım anladım. 7'ye gitti. Evet. Evet. Tamamdır. Tel atlaması da tamam.
sonra şurayı öğrenmiştim işte internetten.
Güzel ama bu dördü serçe parmakla almaya çalış yani.
Ha, evet, serçeyle alıyorum, pardon, karıştırdım yine. Bak.
Devam.
Şuradan sonrasını gerçekten gitmek istedim de yapamadım. Şöyle bir şeyler yapıyor. Diye gidiyor.
Evet.
Baktım ben buralara şöyle gidemiyorum. Dedim burada bırakayım.
Yok yok, şimdi değil, şimdi değil.
Burada bırakayım dedim.
Şimdi bugün bir solo daha göstereceğim. Bu iki telle çalınıyor ama şansımız da şöyle.
Hı.
Bir teli hep boş tel. Yani şu ortadaki iki teli re ve sol teline boş vurmanı istiyorum aynı anda.
Şu iki tane.
Şu parmağını 7'ye basar mısın?
Şu orta parmağım.
Bu parmağı.
Ha, şunu.
Bir altı. Şimdi ikisini bir çalıyorsun.
Şuna basıyorum.
Üçüncü tel.
Üçüncü tele.
Ama bir saniye. Öyle bir basmışsın ki parmağın buna da yiyor. Onun için o telden ses çıkmıyor.
Ha.
Bir daha. Evet, şu an oldu.
Şöyle.
Doğru. Devam ediyorsun. Yine susturuyor şu an. Bozma. Bozdum. Dur. Bozma. Elini bozma. Bana bırak. Ses çıkmıyor. Çal. Üst tel. Sadece üst teli çalar mısın?
Ha.
Ses çıkmıyor çünkü parmağın da yiyor. Tırnağın da yiyor.
Ha.
Şu an çıkıyor. Ama çok sınırda, yine çıkmayacak.
Anladım.
Daha aşağıda basmalısın tele.
Şöyle anladım.
Evet. Şu an ikisini bir duyuyorum. Bu la teline vurma. Sadece re ve sol teli. Çok yavaşladı ha.
Hızlı mı çalayım daha?
Dam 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 dam. Dinle, dinle. Bir saniye. Dam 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 dam. Bu arada bak. Ses duyuyor musun? Tırnağına değiyor çünkü.
Evet, tırnağa çarpıyor. Şöyle biraz daha aşağı.
Şu anda. Şu si'ye basmayacak.
Devam edeyim mi daha böyle?
Devam. Ama çok yavaş çalıyorsun.
Şey gitti artık.
Ha, tamam.
Sıkıntı yok da.
Bu arada solo şöyle olacak. 7 7.
Ama işte bu tek tel böyle değil.
Evet, iki tele birden vurarak yapıyoruz. Evet, öyle daha iyi çıkıyor zaten. Bunu da şey...
Mesela bunun orijinali şöyle. Mesela burada mesela slide var ama tab gördüğün zaman bazen internette şey yazıyor.
Aynen. İlerlerinde şey vardı. Onlar da internetten araştırarak öğrendim mesela yine.
Mesela
Sizden de öğrenirim diye. Hani eşittirin altında bir şey oluyor ya böyle ters S gibi. Şöyle çekmeli bir şey falan.
ha vibrato hareketi böyle zikzak gibi şey.
Aynen. Aynen.
Şimdi bağ var mesela 3'ten 5'e o şey demek. Hammer on.
Anladım.
Ya da 5'ten 3'e bağ var. Bir kere vurup parmağını aşağı vuruyorsun. Ya da işte notanın üstünde tril yazıyor mesela, şey yapmanı istiyorsan.
Neyse onları artık öğreniriz zaten de. Anladım.
Tril istiyor. Ya da mesela slide istiyor bazen. Hani 5'ten 5-7 böyle tire çizgi var yukarı doğru istiyor.
Hı-hı.
Ya da yukarı doğru ok var mesela, şey istiyor. 7 diyor, yukarı doğru ok var şey
Anladım.
gibi bend istiyor. Onları anlatacağım.
Yok onu ben şey araştırıyorum diye denk geliyorum. Onları sordum yani. Şey yapmıyorum öyle. Ya daha o ben onlara diyorum zamanım var daha bunları şey yaptığım için.
Anladım. Ha, evet. Bir de şu var. İnternette bazen dersin başında dedin ya hani baktığım kaynakta biraz daha farklıydı.
Hı.
Bir sürü kaynak var. Yani mesela daha önce biz Guitar Pro diye bir şey vardı, program.
Evet evet ben söyleyeyim. Hı hı.
Parçanın böyle tablarını yazdı. İşte atardın ona, davulu çalar bilmem ne. Sen mesela soloyu kapatırsın, sen çalarsın soloyu.
Hı.
Fakat sonradan şunu anladık. Mesela herkes bir şey atabiliyor oraya. Veri bank. Yani sen orada mesela atıyorum Ekşi Sözlük yazarlığı gibi hani sen içine bir şey atabiliyorsun onun.
Evet.
Mesela işte versiyon 1 diyorsun ya da işte Bilal versiyon diyorsun ya da Eren versiyon diyorsun.
Hı hı.
Ve işte atıyorum bunu burada da çalabilirim. Yani
Evet.
ya da burada
Evet ben onu fark ettim. Senden daha güzel de fark ettim mesela. Senin dediğin şey şuradan çalıyor.
yani mesela
Üst tellerden çalıyor.
bir bu da var, bu da var.
Üstlerden de çalan vardı.
Aynen.
Yukarılardan.
Yani
Çok şey vardı öyle.
burada da çalabilirsin. İşte <laughs> versiyonuna bağlı.
Ben o yüzden dediğim gibi o sizin dediğiniz şeyi yapıyorum.
Mesela şimdi kimisi şöyle çalıyor. Kimseyi görmedim ben. Kimisi de böyle.
Evet.
Kimseyi görmedim ben. Ama aynı ses çıkıyor hani hemen hemen.
Onu sanırım şöyle öğrendim ben de. Yanlış duymadıysam burası basit diyeydi o da. Şöyle bir şey gibi.
Ama işte bu farklı. Aslında burada 5 ve 7'de yapman lazım.
Ha.
Şu.
İşte 5 ve 7 şunlara basıyorum yani.
Evet. Önce 5.
Evet, bu ses daha iyi.
Çünkü biz mi'den çalıyoruz. O senin çaldığın ton işte atıyorum C'den, anladın?
Ben benim amacım işte dediğim gibi parmak hareketini daha çok yapabilmek için hani böyle boş çalacağımı diyorum.
Evet anladım.
Orada en azından şeye bakayım.
O farklı bir tonda.
En azından parmaklarım çünkü şöyle durduğu zaman mesela yetmiyor ya.
Hı hı.
Alıştırmaya çalışıyorum. Bir nevi en azından diyorum parmaklarım alışsın. 7'yi üçüncü telden. 7 7 2 kere 9. 9 yüzük parmağıyla tutuyorduk.
Hı hı.
Tek tutuyorum ama değil mi? 7 ile 9'u falan tutmuyorum. Hepsinden tek tutuyorum. 9, 7, 5, 7.
Şimdi 9'u basarken 7 basılı kalabilir çünkü geridekiler etkisiz.
Tamam. Evet.
Hatta daha iyi. Üçüncü parmağına destek olur.
Tamam. 5'i birinci parmakla tutuyorum. 8.
3'e gidiyorsun. Evet.
Onu biraz canım alayım da uzağı göremiyorum çünkü de buradan da şöyle üstüne tutayım hatta.
Sıkıntı yok.
7, 5, 3, sonra 0.
O geçişleri hızlandırman lazım. Şimdi parça hızlandı ama bam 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 yani daha önce komple heceliyordun gibi düşün.
Aynen. Aynen.
Yani ben hani böyle oluyordu. Şimdi konuşuyorsun. Mesela diyorsun ki işte mesela ne diyeyim? Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden hani bu sefer cümleler arasında boşluk kaldı. Aslında kelimeler arasında.
Anladım.
Yani daha doğrusu şöyle örnekleyebilirim. Daha önce hece hece heceliyordun. Şimdi kelimelerin arasında çok boşluk veriyorsun. Hani sanki her kelimenin arasında virgül var gibi davranıyorsun.
Hı?
Bunu şey için söylemiyorum. Çok kötü çalıyor. Hayır değil.
<laughs> Ya yok ben zaten.
Sadece nereleri düzeltmemiz lazım. Normalde evet bu oluyor. Mesela işte atıyorum yavaş çalıyoruz komple ya da buna geçemiyoruz, buna geçemiyoruz. Şu an sen mesela şurayı yapıyorsun kesintisiz.
Hı hı.
Sonra burada bir atlıyorsun, şurayı yapıyorsun kesintisiz. Yani bir montaj programımız olsa o araları kesip düzeltsek 10 numara.
<laughs> Tamam.
Ama bunu işte <laughs> Yapar.
Bunu yapalım bak.
Bunu ama işte asıl müziğin montajı biraz da şey yani çalışmak. Eğer çalışırsan o geçişler düzeliyor. Mesela nasıl mesela atıyorum ritim çalıyor öğrenci, AM basıyor, DM basıyor, işte la minör, re minör çalıyor, geçişte duruyor. Aynen oraya bir montaj programı gerekiyor ama ne oluyor?
Hmm.
Bir hafta çalışıyor. Hiç montaja gerek kalmıyor. Hani bir program öğrenmesine gerek yok gibi bir durum.
Ya başarırız ya inşallah.
Olacak olacak. Tabii ki olacak.
Ben onu tam mesela ben de şey yapamıyorum. Hani çoğu geçişlerde mesela senden daha güzelde de aynı sorunu yaşamıştım başta.
Hı hı. Hı hı.
Geçişlerde daha hani şey yapamadığım için notaları mesela müziği kulağımda algılayamadığım için ondan dolayı ben mesela kendime göre geçiş yapıyorum. Aslında onu da biraz şey yapabilsem mesela ben genelde o yüzden bazen yavaş çalıyorum ki diyorum ki hani müziğin sesini biraz daha dinleyeyim ki ona göre şey yapayım.
Evet evet, anladım anladım.
Çünkü benimki tam şey oluyor mesela hani notaları öğreniyorum. Böyle gidiyorum gidiyorum falan ama anlamıyorum mesela. Hani nasıl geçeceğimi, nasıl şey yapacağımı.
Anladım anladım. Ya işte şey böyle çalışa çalışa sindiriyoruz. Ha bura böyle tamam. Ha bura böyle tamam.
Hı hı.
Bu böyle böyle oturuyor. Hani ve dediğim gibi tek ilacı da çalışmak. Hani çoğu öğrenci ya hocam hep çalışmak ama çalışarak oluyor.
Aynen.
Yani bu her şey için aynı.
Şimdi <laughs> ben bizimkileri çalıyorum işte mesela.
Yani anlatabildim.
Diyorum hadi kafanızı şişirmeye geldim. Başlıyorum çalmaya. İlk başta zaten senden daha güzel çalarken hangi parçayı çalıyordun sen diyor. Dedim bilmiyor musun ne çaldığımı? Yo anlaşılmıyor dedi. Dedim işte bunu çalıyorum. <laughs> Söyle mesela şarkının olduğunu bilmeyecektin dedi. 2-3 gün geçti mesela tekrar çalmaya başladım. Galiba seviye birden seviye 10'a geldi. Sende bir gelişme var.
Ha direkt melodiyi oluşturuyor.
Şu an çaldığın şarkıyı anlayabiliyoruz şükürler olsun falan oldu.
Evet, evet öyle oluyor ama zaten. Çünkü çok yavaş çalıyorsun, araları kesik kesik, parçalar birleşmiyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle düşün hani aslında şöyle mesela araba diyorum.
Hı hı.
Sonra da böyle yapıyorum. A, R, A, B, A. Sen duruyorsun. Hani S, A, R, A, R, A, B, A, araba, araba.
Aynen.
Hani o bir işlem gerektiriyor. Sen de hızlı hızlı çaldığın zaman onlara araba diyormuşsun gibi geliyor. Ama parçalayarak yani bölerek çaldığın zaman birleştirmekte zorlanıyor. Biraz dikkat kesilseler, kulakları da biraz iyiyse anlarlar ne çaldığını ama işte o ilk etapta öyle oluyor.
Aynen.
Şeyi söyleyeceğim ama işte yelpaze var, işte pişirilecek bir mangal var. Baktığın zaman evet bir kebap görmüyorsun ama o belli kebap yani. Kebap olacak birazdan.
Aynen.
Senin parçada benzetmek gerekirse kebap gibi. Hani araları ama işte yeni öğrenciyi dinleyen birinin o parçaları birleştirmesi gerekiyor. Hani anlatabildim mi?
Anladım anladım.
Böyle bir durum var. Hadi devam.
Hadi bakalım deneyelim tekrardan 7'den.
3. Evet.
Şu 9.
O sıfırda gidiyor olman lazım aslında işte.
Sıfır yaptığım gibi basmam gerekiyor.
Asıl olay o. Yani sen ne yapıyorsun? Sıfırı çalıp sonra gidiyorsun. Aslında o sıfırlar bizim için çok güzel bir yolculuk.
Yani şöyle mi olması gerekiyor mesela?
Çok güzel bir 7 7 9'dan sonra yok. Tamam.
Tamam, 5'i basıp mesela 4 kere 1, 2, 3, 0.
5 5 4 0'ı basarken git. Evet.
Şöyle.
Evet 3 3 0 0 2 2 2. Devam, 4 tane 2 çal. 1 2 3 4 0 dedi ya. 0'ı çalarken bu gidiyor olsun.
Anladım.
Yani o sıfırları, o çaldığım boşları parmaklarımın hareket edebileceği vakit, yani sıfır boşluk vaktini yolculuk vakti olarak kullan. Ne yapıyoruz? Sıfırı çalıp ondan sonra gidiyoruz, işte o zaman geç kalıyoruz. Halbuki orada bize atıyorum işte yarım saniyelik bir süre vardı aslında.
Yani şunu yaptığım gibi basıyor olmam gerekiyor.
Aynen öyle. Yani mesela 5'e geldim, 4 tane 5 çalacağım. 3, 4, 0. Sen çalmayı bırakma. Sen çalmayı bırakma. Bir daha. Anlatabildim mi?
Anladım.
Benim burada tek yaptığım şey, sen önce sıfırı çalıp sonra gidiyorsun. Ben sen sıfırdayken parmağını ileri ya da geri atıyorum.
Deneyelim bakalım. 2, 3.
Oldu ama bu arada 5'ten 3'e geçtin.
Aynen. Aynen.
Bir daha al 5'ten 3'e.
<laughs> Şöyle 5. Sonra tekrar 0.
Bir üstte. Evet. Sıfırda git. Evet, çok gittin. Ama mantık aynı.
Şu çizgiyi <laughs> işte.
Senden ricam bu aralardaki geçişlere odaklanarak çalışır mısın?
Tamam.
Hemen geliyorum.
Tamam. Tamamdır.
Yani şu an parçayı çalabiliyorsun.
Sıkıntı yok.
Burada yapman gereken şu an için en önemli şey sıfırlarda gidiyor olmak. Hani parmağım doğru yere bastım, oraya çok takılma.
Tamam.
Boşluklarda gitmeye çalış. Onu yaptığına geçişin oturacak zaten.
Eyvallah.
Fazla oldu.
Bunun bir başını
Fazla Fazla oldu.
İki tane çalacağım ya, orada hep unutuyorum.
3 çalıyorsun bazen.
Burada iki aynen.
Gayet iyi. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Neyse sonra söylerim.
<laughs> Tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
O zaman burada kapatıyoruz. Tekrardan bir dersimiz daha sonuna gelmiş bulunmayız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.